Profesör Doktor Cengiz Pata. Sizlere bugün kısaca reflü hastalığından ve yeni tedavilerden bahsetmek istiyorum. Reflü hastalığı mide içeriğinin ve özellikle asitin geri kaçmasına bağlı yemek borusunda çeşitli hasarların oluşması sonucunda gelişir. Sıklığı günümüzde artmakta ve belirgin olarak nüfusun yüzde yirmisini rahatsız etmektedir. Günümüzde birçok ilaçlar tedavi için başarılı kullanılmaktadır. Bazı hasta grubunda ilaçların tedavi yeterli olmamaktadır. Bunun yanında ilaca rağmen düzelmeme görülmekte ya da bazı komplikasyonlar gelişmektedir ki bu komplikasyonlar mide kanserine kadar gidebilmektedir. Yemek borusu kanserine kadar gidebilmektedir. Yeni çıkan bazı endoskopik tedavi yöntemleri gastroesofagiyal reflü hastalığının kalıcı tedavisinde son derece başarılı olarak kullanılmaya başlamıştır. Gastroesofagiyal reflü hastalığında endoskopik sütür diye ya da endoskopik funduplikasyon diye isimlendirebileceğimiz tedavi yöntemi, endoskopik lazer diye ya da stretta diye isimlendirebileceğimiz yine endoskopik tedavi yöntemi, yemek borusunun alt ucundaki yüzeydeki mukozanın daraltılmasını sağlayacak argon lazerle yapılan ARMS dediğimiz tedavi yöntemleri başarılı uygulanmaktadır.